Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gün Arena Park'a gidiyoruz. Merhaba baba da.
Merhaba baba.
Ya sen ne demeyeceksin? Merhaba diyeceksin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar size gördüğüm gibi böyle evimiz var. Evimizi bir keresinde video olarak göstermiştik. Bir gün de Arena Park'a gitme videomuzu göstereceğiz size. Bakın. Baba sen de istersen bir şeylerini gösterebilirsin.
Neyi göstereyim, maskemi mi?
Maskem boş boş. Herkes bunu biliyor.
Ha.
Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim yoldan.
Sen beni çektin mi arkadan gelirken, arabayla gelirken?
Çektim.
Ha.
Sen görmedin sanırım.
Ha, bütün yolu çektin.
Yolu çektim. Size devamını aktarayım böyle. Yerler var.
Ben çok terledim ben.
Anneciğim bütün evi çekmişsin. Evi çektiğim video 9 dakika 45 saniye.
Evet.
Telefon çalışmıyor. Niye çalışmıyor diyorum. Bir baktım ki 10 dakikalık bir video kaydı var.
Ha.
Arkadaşlar bu da bitsin.
Bu da kayıtlı. <laughs>